Adezyon ve kohezyon kuvvetleri konusundayız. Farklı cins madde tanecikleri arasında çekme kuvvetine adezyon denir. Su damlalarının cama, bitki yapraklarına ya da herhangi bir nesneye yapışması adezyon kuvveti etkisiyle gerçekleşir. Kısaca ıslanma olayı adezyon kuvvetidir. Hatta burada tozlanmaya da söyleyebiliriz. Bakın toz tanelerinin, mobilyalarının, metal cisimlerin üzerinde kalması da neydir? Adezyon kuvveti sayesindedir. Farklı iki cinsin birbirini tutmasıdır bakın. Bir maddeyi oluşturan aynı cins tanecikler arasındaki çekme kuvvetini birbirini tutmaya ya da kohezyon kuvveti denir. Kohezyon ise aynı cins tanecikler arasında oluşuyor. Sıvı damlalarının küresel şekli alması, damlaları oluşturan taneciklerin birbirine kohezyon kuvvetiyle tutunmasından dolayıdır. Demek ki sıvı tanecikler, e, damlaların küresel yapıda olması kendi aralarındaki o kohezyon kuvvetinin sayesinde oluyormuş arkadaşlar. Şimdi buradan devam edelim. Konunun devamında şurayı şöyle temizleyelim arkadaşlar. Diyor ki damlatan bir su damlatan bir muslukta su damlası belirli bir büyüklüğe ulaşıncaya kadar adezyon sayesinde musluğa tutulur. Su tanesi metale tutunuyor, adezyon kuvveti. Damlanın ağırlığı belirli bir değere ulaştığında ise ağırlık adezyon kuvvetinden büyük olur ve damla koparak yere düşer. Düşme sırasında ise damla kohezyon kuvveti nedeniyle küresel bir şekil alarak bütünlüğünü korur. Evet, bir kaba konulan sıvının adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyük olursa sıvının üst kısmında sıvı kaba yapışarak yanlardan yükselir ve sıvı yüzeyi iç bükey şekil alır. Bakın burada olduğu gibi, yani suda olduğu gibi. Su buna bir örnektir. Kohezyon kuvvetinin adezyon kuvvetinden büyük olduğu durumda ise sıvı dış bükey alır. Bakın sıvı molekülleri şurada aşağı iniyor. Niye? Aralarındaki adezyon kuvveti, kohezyon kuvvetinin fazla olmasından. Kim gibi? Civa gibi. Civa bir kaba koyduğunuzda bu şekli alır. Çünkü civanın kohezyon kuvveti adezyondan büyüktür. Ee, burada ise bakın şöyle yazabilirim. Ade, e, adezyon büyüktür kohezyon. Burada da kohezyon büyüktür adezyon deriz. Çünkü bakın adezyon büyük ki bir kısım moleküller kendi aralarındaki kohezyonu yenerek sıvının, e, kabın iç yüzeylerine tutunabilmişler.
İlk örneğimizde yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur diyor. Sıvı moleküllerinin küresel şekil almasına sebep olan kuvvet kohezyon kuvvetidir. Evet, aynı cins moleküller arasındaki kuvvete kohezyon deniyor. Kohezyon kuvveti temas gerektiren bir kuvvettir. Evet, moleküller birbirlerine temas ederek çekiyorlar. Adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden büyük olduğu durumda ince borudaki sıvı yüzeyi iç bükey alır. Evet, bunu söylemiştik biraz önce bakın. Şu şekilde suda olduğu gibi sıvıyı koyduğumuzda bu şekli alıyorsa adezyon büyüktür kohezyon diyoruz. Bu da doğru. Cevabımız E seçeneğidir arkadaşlar. İkinci örneğimizde kapalı musluk ucundaki bir su damlası küresel şekil alıp aşağı doğru sarkarak dengede kalmıştır. Bununla ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Damlanın musluğun ucunda tutunmasını sağlayan nedir diyor? Adezyon kuvvetidir. Evet, su molekülleri ile musluk molekülleri arasındaki kuvvete, çekme kuvvetine adezyon diyoruz. Farklı cins moleküller oldukları için. Damlanın küresel şekil almasını sağlayan kohezyondur. Dağılmamasını sağlayan aynı cins moleküllerin birbirini çekmesidir. Damla yalnız adezyon ve kohezyon kuvvetlerinin etkisi altındadır. Hayır. Bir de ne vardır? Ağırlık kuvveti vardır. Aşağı doğru çeken yer çekimi kuvveti vardır. O halde cevabımız D seçeneğidir. Bu örneğimizde yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur diyor. Adezyon kuvveti farklı cins molekül, farklı cins maddeler arasındaki yapışma kuvvetidir. Evet, yani farklı cins maddeler derken moleküllerini de kastediyor. Doğru. Kohezyon kuvveti aynı cins sıvı molekülleri arasında tutunma kuvvetidir. Evet, bu da doğru. Kohezyon kuvveti her cins sıvı için aynıdır demiş. Hayır, her cins sıvı için aynı değil. Mesela su, sudaki kohezyon kuvveti e, civadakinden daha azdır. Bu ifademiz yanlış. Cevabımız C seçeneğidir. Buradaki örneğimizde K L cisimleri bir sıvıya batırıldığında cisimlere temas eden sıvının şekildeki biçimi şekildeki biçimi aldığı görülmüştür diyor. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Bakalım arkadaşlar. Aynı sıvı ama şuradaki K cismindeki tutunmasıyla L'ye farklı olmuş. Bakın burada e, dış bükey olmuş. Burada demek ki kohezyon daha büyüktür. Burada kohezyon büyüktür, adezyon diyeceğiz. Burada yukarı doğru tutunarak çıkmaya çalışmış. Adezyon büyüktür, kohezyon diyeceğiz burada da.
K L cisimleri aynı cins, aynı cins maddelerdir. O öyle olsaydı sıvının şekli farklı olmaması gerekiyordu. Bu yanlış. Sıvı ile evet farklı cins maddelerdir. Özür dilerim, aynı cins diye okudum. Farklı cins maddelerdir. Evet doğru. Sıvı ile K arasındaki adezyon kuvveti sıvının kohezyon kuvvetinden büyüktür diyor. Hayır, bakın tam tersi olması lazım. Yanlış. Ee, sıvı ile L arasındaki adezyon kohezyondan büyüktür. Aynen öyle. Bu doğru. O halde cevabımız bir ve üç E seçeneğidir.